Şok şok şok. 6 yaşındaki Mahmut gizlice bir eve girip gizlice 80 dolar çaldı. Son dakika haberleri.
Vay anası tarafından bir kuruş bile alamamış.
Videolara like atın diyenlerin önü patlatacaktır.
Açlıktan bokunu kemiren hayatında hiç ev bile görmez orospu çocuğu.
Vallahi bunları önünüzden atlayın.
Adam olmuş da hırsızlık yapacağım diyor. Ulan ben aynısını yapsam babam beni oyun hamuru yapar şimdi.
DFKLLLL.
Şimdi sıçtım ağzına. <laughs>
İnşallah bulmaz beni. Bulursa kıçıma tokadı yapıştıracak. Yani bulmazsa da yapıştıracak. Yani bulur bulmalı bulu. Ama ne polar zezir benim olmasın.
Çık lan ortaya, saklanmanın faydası yok. Beni kör sanma, görüyorum seni gebeş.
Lütfen! Lütfen beni dövme. Yoksa sana
Kes lan sesini.
Lütfen beni bulma. Lütfen beni bulma.
Diğer robotlar hazır.
Ne oldu oğlum? Niye saklanıyorsun? Hocam bir önceki kişi yine beni kovalıyor.
Hocam bu sefer benim suçum değil. Bütün suç bunda. Neymiş, hırsız olacakmışım. Ulan 6 yaşında ne hırsızı?
Ulan it.